Merhaba güç spor sever arkadaşlar. Ee, bu günkü videomda e, sizlere biceps ve triceps, yani pazı ve arka kol idmanı ile ilgili e, aslında bilinen bir teknik ama benim çok faydalı olduğunu düşündüğüm bir süper set tekniğini anlatacağım sizlere. E, biceps ve triceps çalışacağız fakat süper set tekniğiyle çalışacağız bunu. E, ben kol kasına e, yaptığım spor süresince çok önem veriyorum arkadaşlar. Ben yaklaşık yirmi beş yirmi altı yıldır güç sporlarının içerisindeyim, salonlardayım, idman yapıyorum. E, bence güç sporlarında kol önemli. Yani birçok hareketi kolla yapıyorsun zaten. Dolayısıyla e, güç sporları yapan bir sporcunun e, kollarının güçlü olması her zaman için avantaj. Vücut geliştirme sporu yapıyorsan kütle kazanmak için bu anlatacağım e, sistem işe yarayacak. Benim gibi powerlifting sporu yapıyorsan daha ağır kaldırabilmek için, daha ağır ağırlıklar itebilmek için veya çekebilmek için e, kullandığın kol kasları için faydalı olacak. E, güreş yapıyorsan da gene güçlü kollara ihtiyacın var. Dolayısıyla e, bu anlatacak olduğum teknik e, birçok güç sporu yapan arkadaşlar için faydalı olacak. E, dediğim gibi biceps, yani e, pazı ve arka kol idmanı olacak bu. E, her harekete dörder set yapacağım. Yaklaşık on iki tekrar, on iki on dört tekrar arası değişecek. Aralarda çok fazla dinlenme olmayacak. Yani bu idman toplamda yirmi dakika falan sürer. Belki de on beş dakika. on beş yirmi dakika civarında, civarında sürer çünkü dinlenme çok fazla olmayacak. otuzar saniye geçiş. Ağırlık değişirken biraz dinlenirsin. Ee, şimdi sizlere bu e, idmanı yavaş yavaş parça parça ön kol, arka kol nasıl çalışacağım onu o şekilde göstereceğim pazı ve triceps olarak. Görüşmek üzere. Evet, biceps ve triceps süper set. yirmi tekrar bu.
yirmi tekrar yaptık. Ee, biceps. Şimdi hemen ardından triceps'e geçiyoruz. Push down cable. Bu da yirmi tekrar. Evet, ağırlığımızı arttıracağız. Her sette. Biraz ağırlığı arttırdık. on altı tekrar. Evet.
Done if you want in your ass and get rolled on. It seems like my been hot for so long. You thinking I'm a fucking so long.
Suyunuzu içeceksiniz aralarda yudum yudum. Ben bir idmanda bunu bitiriyorum. Sıvı alımı bir sporcu için önemli. Evet. on altı tekrarda bu. üç. Dirseklerden aşağı doğru dört.
You have one shot to stage, what you got to play, generic drops the name, feel the people rage.
Bastırıyoruz.
Am I not insane? Can you stop and explain why these drops so lame? This money buys the fame. I'm fucking on, I'm killing it with this song. You haters can sing along or go back where you belong, yeah.
There's nothing wrong with it, I'm moving on, 'cause that's what you got wrong. You can't help but
Kameranın önüne gelmesin. Benim kolum soğuk. kırk üç geliyor. Bakalım şimdi bu süper seti yaptıktan sonra ölçeceğim ne kadar pump almış olacak. Hedef kırk beş. iki santim. Evet. yirmi kilo dumbbell yapalım onu tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Diğer elimizi alıyoruz. Oo. Oo. Üç, dört, beş, altı. Evet. Ağırlığı arttıralım. Bir on saniye nabzımız normal dönsün. Şimdiden bile kollar takoz gibi pompa almaya başladı. Oh. Hedef on iki tekrar. Yanana kadar. Oh. Evet, bomba gibi oluyor. Evet, şimdi gene bicep triceps süper set ikinci harekete geçiyorum.
Take a deep breath.
Z bar double arm curl yapacağız şimdi.
Breath. And put me on the front line.
üç set. Bunu yirmi tekrar yapacağız.
Put me on the front line. Put me on the front line.
Yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, Evet. Şimdi bırakıyoruz. Enseye pres yapıyoruz. yirmi tekrar.
Follow me until the end. Follow me if you can. Heart beating faster.
on beş, on altı,
Don't forget to breathe. And put me on the front line.
yirmi. Şimdi diğer elle yapıyoruz.
Put me on the front line.
üç. Hareket düzgün yapıyoruz. dört,
Put me on the front line. Put me on the front line.
on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet. Sadece ağırlık değişecek kadar dinleniyoruz. on kilo ilave ediyoruz beşer beşer. Derin bir nefes. Oh! Evet. Şimdi tekrardan on iki tekrar yapıyorum. Ağırlık çok sert yapmamak için, ağırlık çok sert yapmamak için elimde iki dumbbell tutacağım. Ah, üç kiloluk ve on kiloluk. Oh! Kollar pump oluyor iyice. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan destek alabilirsiniz. Altı. Huh. Huh. Hoppa! yirmi. Evet. Uh. Bir dakika tutamadım. Heh. On, on bir, on iki, on üç, on dört. Oh. Yepa! Elinde çift dumbbell'la idman yapan oh, adam da biraz zor görürsünüz. Oh. Biraz su takviyesi.
Bu sporda gaz verici müzikler, aynalar, aynada kendini görüyor olmak kaçınılmaz bir motivasyon, güzel yani. Evet. Şimdi onar kilo takacağız. Beşleri çıkardık. Evet. Onar kiloları aldık. Beline dikkat ederek dengeli bir şekilde yanana kadar. Belli bir sayı yok. Patladı kolum. Acı olmadan başarı yok. Biraz nabzım düştü. Eğer büyük bir salonda idman yapıyorsanız nabzı düşürmenin en kolay yolu, en güzel yolu oturmak değil, hafifçe yürüyüş yapmaktır. Bomba oldu, bomba. Oh. Evet. Evet, şimdi üçüncü hareket biceps ve triceps süperset devam. Biceps ve triceps süperset devam. Evet. Destekli tek kol pazı.
Diğer kolda.
Before I leave this bitch, you gon' respect me. I'm a real ass nigga, if you ask me. Step out of line, get a banana on your head. Had your bitches set you up, then you're dead.
Triceps'i de şu şekilde yapacağız.
Before I leave this bitch, you gon' respect me. I'm a real ass nigga, if you ask me. Step out of line, get a banana on your head. Had your bitches set you up, then you're dead.
I be trapping in the trap, laying down, getting paper on the low from the law and them damn haters. On a mission, trying to come up like escalators. Fuck you wrong, I had you hooked up with respirators. Niggas beefing in the hood twenty-four seven. So on my waistline, I gotta keep a big weapon. Ain't no half stepping, you leave a real or fake. Get a hold up for you come and smoke a cake. Baltimore City, top five murder rate. It's kill or be killed, ain't no time to be sick.
Evet. Biraz dinleniyoruz.
I got a couple shooters looking at a cheap rate. Niggas getting murked, trying to steal out my bottle plate. I keep my grass cut low so I can see the snakes. Cause niggas ride shotgun, working with the case. Try to make it hard for real niggas to get cake. I hope a bullet hit they head and they meet their fate.
İşimiz zor biraz.
Before I leave this bitch, you gon' respect me.
Ama pes etmek yok.
I'm a real ass nigga, if you ask me.
Acı yoksa başarı da yok.
Step out of line, get a banana on your head. Had your bitches set you up, then you're dead.
Yukarıdan indireceğim.
Before I leave this bitch, you gon' respect me. I'm a real ass nigga, if you ask me. Step out of line, get a banana on your head. Had your bitches set you up, then you're dead. Yo, this is I'm at three D. A frequency they paying up on your T V. This is muscle real talk.
Pes etmek yok.
Far away from you niggas, don't let that silly spark.
Hadi bakalım.
Get lifted like Santa with a smiley face on some life makeup shit. I don't play forty ounces stop, cause I just hit. Hit a fast and I I'm up hard. Try take a nigga on a trip. Rent on bricks. Back the link for the slip. I ain't worrying about them catching a cent.
Oh.
I'm playing fair, they only got pop up cars cause they smell that shit.
Evet, bununla nasıl triceps yapacağız bakacağız.
Before I leave this bitch, you gon' respect me. I'm a real ass nigga, if you ask me. Step out of line, get a banana on your head. Had your bitches set you up, then you dead.
Şimdi bildiğiniz gibi bugünler herkes evde ve farklı şeyler yapacak bolca vaktimiz var. O yüzden bugün size dünyanın bir numaralı üs kurma oyununu tanıtacağım.
Evet.
Rise of Kingdoms'ta tüm arkadaşlarınızı toplayıp dünyaya karşı oynayabilirsiniz.
Aynı şeyi bir set daha yapacağız. Sizin vaktinizi almayalım. Burada videoya son verelim.
Malum bütün dünya da bizim gibi evde kalıyor şu an. Üstelik şimdi Türk medeniyeti ve Türk kahramanları da geldi oyuna.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Şimdi göstereceğim. Roma İmparatorluğu, Almanlar, Japonlar, İngilizler gibi birçok farklı büyük medeniyet var ama tabii ki biz Türkleri seçiyoruz.
Herhangi bir sorunuz, merak ettiğiniz bir şey veya ilaveniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hemen hızlı bir ölçelim bakalım.
Her medeniyetin kendi ordusu ve kendi tarihsel kahramanları oluyor bu arada.
Demiştik ölçelim diye videonun başında. Daha bitmedi ama idman. Kısaca bakalım şöyle.
Siz de oynarken istediğiniz medeniyeti seçebilirsiniz ama e, Osmanlı'yı seçiyoruz ve böylece oyundaki büyük Türk ittifakına da girebiliyoruz.
Ne kadar puan kazanmışız. Evet. kırk beşe iki milim falan kalmış.
Her hafta oyun içinde gerçekleşen medeniyetler savaşı var.
Beklediğimiz gibi. kırk üç buçuk, kırk beş geldi.
Diğer medeniyetlerle kapışabiliyoruz dolayısıyla. Kalenizi Türk medeniyetine özgü